Sistemini altyapısıyla güçlendirilmesiyle mümkün olabilir. Bu nedenle hangi şart altında olursa olsun ülkemiz için üretmeye ve ülkemize hizmet etmeye devam etmeliyiz. Bundan sonraki süreçte de sivil toplum örgütlerinin güçlenmesi, demokratik kitle örgütlerinin güçlenmesi, sendikalarımızın ve meslek örgütlerimizin güçlü kamu işbirliğini de sürdürebilmesi, siyaset yapısıyla da güçlü bir birlik ve bütünlük oluşturabilmesi, ülkemizin geleceğinin daha güçlü ve sağlam adımlar atabilmesi adına son derece önemlidir diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşları ve demokrasi adına yaptığımız bu basın açıklamasının yanı sıra ülkemizin içinde bulunmuş olduğu mevcut iktidarın da baskılarla, zulümlerle insanımız üzerine yaklaştığı bir ortamdan geçmekteyiz. Bu süreçte ne yazık ki çocuklarımızın eğitim hakkı için ciddi erozyona uğradığı bir dönemi de yaşıyoruz. Sadece bunu değil, yurt sorunuyla karşı karşıya kalan ve öğrencilerimizin sokaklarda yatarak günlerini geçirdiği günlere şahit oluyoruz. Güçlü ülkemiz, güçlü devletimizin kaynakları maalesef bir yandaş müteahhit grubuna peşkeş çekilmiş, Londra'daki bir avuç tefecinin eline teslim edilmiş ama bizim öğrencilerimiz ne yazık ki yurt bulmakta da güçlük çeker hale gelmiş. Bu öğrencilerimiz üniversitelerden mezun olduklarında da üzülerek belirtiyoruz ki ne yazık ki iş bulamıyorlar. Şu anda her üç gencimizden biri ne eğitim görebiliyor, ne yurt bulabiliyor, ne iş sahibi olabiliyor ülkemizde. Türkiye, Covid-19 salgını boyunca okulların kapalı kaldığı uzun süre boyunca 2 milyon 316 bin öğrenci uzaktan eğitimin yürütüldüğü EBA sistemine maalesef ulaşamadı. Bizler bunu gözlerimizle çarpıcı bir şekilde o insanların evlerine gittiğimizde gördük. Rutubet içinde bir göz odada yaşamak zorunda bırakılan ve maalesef daha evinde elektriği dahi olmayan, iş yerini kapatmak zorunda kalmış, kepenk indirmek zorunda kalmış esnaflarımızın da evlerinde o çocukların nasıl yaşam mücadelesi verdiğini bizzat gördük. 1 milyon 459 bin öğrenci ise ne yazık ki internet erişimine sahip değil. Bu yetersizliklerle beraber uzaktan eğitimden bir şekilde yararlanan öğrencilerimiz de dahil olmak üzere çok büyük bir öğrenim kaybıyla karşı karşıya olduğumuz açıktır. Değerli İl Başkanımız Sayın Deniz Yücel'in geçen hafta eğitime dönük yapmış olduğu açıklamada ve bugün özellikle 3600 ek göstergeye ilişkin yapmış olduğu açıklamada Türkiye'nin temel sorunlarını tüm sosyal kimliklerimiz, kesimlerimizle beraber nasıl aşabileceğimizi de bir kez daha gözler önüne sermiştir.
Bazı okullarda farklı düzeylerde sınıfların aynı dersliklerde eğitim gördüğü bilinmektedir. Bunun en büyük sebebi 43.627 derslik ihtiyacıdır. Yandaşlara, beşli çetelere, saray beslemelerine kaynak ayıran bu iktidar çocuklarımızın sağlığını, eğitimini ve geleceği için gereken bu ihtiyaçlarını maalesef karşılamamaktadır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da belirttiği gibi biz çocuklarımızın eğitimi için bu ihtiyacı karşılamaya hazırız. Eğitim sistemimizin en acil ihtiyaçlarından biri olan öğretmenlerimizin atama sorunlarıyla karşı karşıya kaldığını da biliyoruz. Bu temel sorunların da çözümü Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın iktidarından geçecektir. Şu anda Sayıştay raporlarına göre 138 bin, MEB'in raporuna göre 107 bin öğretmen ihtiyacı vardır. Ancak şu ana kadar yalnızca 20 bin atama yapılmış, öğretmenlerden gelen tepkiler üzerine Erdoğan 15 bin ilave atamayı müjdelemiş gibi bir de duyurmuştur. Bu atamaları gerçekleştirmemek ise sarayın bilinçli siyasi tercihidir. Biz bu tercihleri de değiştireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir toplumun geleceğinin eğitime bağlı olduğunun bilincindeyiz. Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ifade etmiştir ki, eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder. Biz hazırız. Yurt sorunu yaşayan gençlerimizin yurtlarının özellikle belediyelerimiz eliyle onlara verilmesine de hazırız. Biz atanamayan öğretmenlerimizin sesi olup onların atanması mücadelesini vermeye de hazırız. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kadroları olarak 3600 ek göstergenin verilmesi konusunda mücadele etmeye her zaman hazır olmaya devam edeceğiz. Emeklilerimizin haklarının verilmesi için mücadele vermeye hazırız. Emeklilerde yaşa takılanların haklarının verilmesi için mücadele etmeye her daim devam edeceğiz. Meydanlarda da bunu seslendirmeye devam edeceğiz. Az önce de ifade ettiğim gibi İl Başkanımız Sayın Deniz Yücel'in bugün 3600 ek gösterge için milyonlarca memurun Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını beklediğini ifade ettiği basın açıklamasında da gördük. 24 Haziran seçimleri öncesi AKP Genel Başkanı ne dedi? Çıktı dedi ki polis, öğretmen, hemşire ve din görevlilerimize bir müjde vermek istiyorum dedi. Polislerimizin, öğretmenlerimizin, hemşirelerimizin, din görevlilerimizin ve diğer idarecilerimizin emeklilik ek göstergelerini 3600'e çıkaracağız.
Buradaki adaletsizliği inşallah gidermiş oluyoruz. Böylece ülkeleri ve milletleri için fedakarca çalışan bu kamu görevlilerimizin emeklilerinde verdikleri hizmetlerin karşılığını alabileceklerini temin ediyoruz dedi. Fakat ne oldu? AKP'nin seçim beyannamesinde bile yer almayan, yalnızca lafla taahhüt ettiği 3600 ek gösterge ile ilgili genel seçimlerin üzerinden 39 ay geçmesine rağmen hiçbir düzenleme yapılmadı. Milyonlarca memur artan enflasyonun, dövizin, borçların, ekonomik krizin, mutfak yangınlarının altında 39 ayda ezildikçe ezildi. Memurlar geçinemiyor. Beşli çeteye bugüne kadar 131 kez vergi indirimi yapıldı. Bir resmi gazetede yayınlanan ihalenin sonuçları her şeyi bize ifade ediyor. 9,5 milyar liralık bir ihalenin aynı zamanda vergi muafiyetini 9,5 milyar lira olarak belirleyen bu hükümet aynı zamanda maalesef esnafımızı, çiftçimizi, köylümüzü, sanayicimizi, KOBİ'mizi, öğrencilerimizi vergi yükü altında ezmeye devam ediyor. Aynı şekilde memurlarımız da bu sorunla karşı karşıya kalmış durumda. Değerli arkadaşlar, milyonlarca öğretmen, sağlık çalışanı, polis, din görevlisi ve infaz koruma memurları artık iktidarın sözde vaatlerine inanmıyor. Her yıl 3600 ek gösterge hakkı için oyalanan, hayalleri suya düşürülen memurlarımız iktidarın samimiyetine güvenmiyor. İktidarımızda yıllardır sözde vaatlerle ve içi boş müjdelerle bekletilen öğretmenlerimizin, tüm sağlık çalışanlarımızın, polislerimizin, din görevlilerimizin, infaz koruma memurlarımızın 3600 ek gösterge talebini derhal hayata geçireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak az önce de ifade ettiğim gibi biz etnik kimliklerle, mezhep kimlikleriyle, inanç sistemi üzerinde oyunlar oynayan bir sistemin parçası değil, sosyal kimliklerin sorunlarını ve meselelerini gündeme getiren yurttaşlarımızın oylarına değil, sorunlarına talibiz. Ve esnaflarımızın, emeklilerimizin, öğrencilerimizin, emeklilerde yaşa takılanlarımızın, basın mensuplarımızın, bu memlekette yaşayan 84 milyonun sorunlarını çözeceğiz. İnanın, biz inanıyoruz. Çözeceğiz. Hepsini başaracağız. Başarabileceklerimizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadroları gerekli deneyime, liyakate, bilgi birikimine sahiptir. Türkiye'ye güzel günleri, özgür günleri, aydınlık yarınları vermeye ant içtik ve bunu gerçekleştireceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.